Sayın dinleyenler, burası Dinleme Tesisi. Dinlerken keyif alacağınız bir mola yeri. Sabah. Ev hala uykuda. Perdelerin ardından sızmaya çalışan gri bir loşluk var yalnızca. Gün doğmamış henüz. Mutfaktan gelen hafif bir kahve kokusu. Ama kahve bile tam uyanmamış gibi. Sessizlikte bir tıkırtı. Saat ilerliyor. Hazırlanıyorum. Dışarı çıktığımda sokak lambaları hala yanıyor. Hava yüzüme serin bir selam veriyor. Bu selam Eylül'ün. Sarı bir hüzün, ince bir rüzgar, uzun bir nefes gibi. Ayakkabılarımın altındaki kaldırım ıslak. Gece biraz yağmur geçmiş. Adımlarım yankılanıyor. Uyuyan şehrin kulağına fısıldıyorum sanki her adımda. Ben gidiyorum. Trene biniyorum. Vagon neredeyse bomboş. Camdan dışarı bakıyorum. Karanlıkla yarışıyor şehir. Sokak lambaları, istasyonlar, tek tük binen insanlar. Gözlerimde hala gece var. Ama içimde bir vapur hayali kıpırdıyor. Kadıköy'e varıyorum. Deniz kıyısında gökyüzü biraz daha açılmış. Lacivertin altından pembe bir çizgi süzülüyor. Vapur iskelede hazır. Henüz kalabalık değil. Güvertede yerimi alıyorum. Dalgalar rıhtıma çarpıyor köpük köpük. Tam o anda aklıma şu dizeler düşüyor. Gemi sabahleyin erken kalkar. Gider uzaklara doğru. İçimde bir garip sızı kalır. Her gidişte bir veda duygusu. Bir kitap ayracında rastlamıştım bu şiire yıllar önce. Vapurun motoru homurdanıyor ve hareket ediyoruz. İstanbul yavaşça arkamızda kalıyor. Sisli bir tablo gibi. Martılar. Martılar hep bizimle. Köpükler içinde ilerliyoruz. Sağ tarafımda Kınalı, sonra Burgaz ve nihayet Heybeli. Heybeliada'ya yaklaşırken ilk göze çarpan şey adanın girişinde yamaçta duran ihtişamlı deniz lisesi oluyor. Kıyıya yakın, görkemli ve sessiz. Bir vakitler öğrencilerin sesleriyle çınlayan bu yapı şimdi rüzgarla konuşuyor. Vapur yanaşıyor. İskele kalabalık değil ama vapurdan inen herkes sanki başka bir zamana adım atıyor.
İskelede yeni bir güne ilk adımlarını attı yolcular. Adımımı atıyorum tahta iskeleye. Ayaklarımın altında gıcırdayan tahta sesleri. Ve birden fark ediyorum. Başladı rüzgarlı bir sonbahar gününün Heybeliada hikayesi. Ada başka bir saatte çalışıyor. Zaman burada daha yavaş, daha içten, daha derin. Sokaklara dalıyorum. Evlerin önünden geçiyorum. Heybeli'de eskiyen evler. Eskiyen ya da yok olan hayatların hatıra defteri gibi ayakta. Ama yorgun ve biraz da kırgın. Sarmaşıklarla kaplanmış duvarlar, panjurları yarı açık pencereler. Belki bir aşk öyküsü, belki kocaman bir ailenin hayatından izler. Belki de unutulan insanların hikayelerine eşlik etmiştir yavaş yavaş duvarları kaplayan sarmaşıklar. Bacası tüten birkaç eski ev var hala. Bir yaşlı teyze balkonundan denize bakıyor, elinde örgüsü. Adım adım yokuş çıkıyorum. Ağaçlar yolun iki yanını sarmış. Hafifçe eğilmişler, birbirlerine değecek gibi. Sanki üstümden bir tünel yapmışlar. Yaprakların arasından süzülen güneş, adanın sabahına ince altın ışıklar serpiyor. Bir bank buluyorum, oturuyorum. Cebimden küçük defterimi çıkarıyorum. İçinden sararmış bir sayfa düşüyor. Üzerinde Rahmi Gürpınar'ın bir dizesi. Adalar, insanın içini susturan, düşünceyi uzatan yerdir. Burada deniz konuşur, ağaçlar mırıldanır. Bir süre oturuyorum. Ses yok. Sadece rüzgar ve kuşlar. Banktan kalktıktan sonra ara sokaklara dalıyorum. Bir yokuşun başında küçük bir çiçekçi. Masasında sardunyalar, begonviller ve lavanta demetleri. İçeriden gelen eski bir plak sesi var. Hafif bir cızırtıyla çalan Türk sanat müziği. Adımlarımı yavaşlatıyor. Yürümeye devam ediyorum. Adanın içinde yürürken aslında kendi içimde dolaşıyor gibiyim. Bir çocukluk anısı çıkıyor karşıma. Sonra bir eski sevgiliye ait his. Sonra bir melankoli. Bir köşede küçük bir bakkal. Önünde yaşlı bir adam, elinde tesbih. Selam veriyorum, başıyla gülümsüyor. Adalılar sessizdir ama bakışları konuşur.
Aziz Nesin'in adalara dair bir yazısı geliyor aklıma. Sesli mırıldanıyorum. Heybeli, yazı değil, sonbaharı sever. Çünkü burada sessizlik kendine yer bulur. Gerçekten de Eylül bu adaya çok yakışıyor. Bir sokağın sonunda taş bir çeşme görüyorum. Musluğundan su damlıyor. Yüzümü yıkıyorum. Ellerimde deniz kokusu var. Serinliğiyle içime işliyor. Derken küçük bir tepeye tırmanıyorum. Aşağıda adanın kıyısı uzanıyor. Vapur iskelesi, tek tük yürüyen insanlar, sandallar. Ve karşı kıyıda İstanbul, sisin ardında belli belirsiz. Bir çam ağacının gölgesine oturuyorum. Kısa bir yürüyüşle değirmen burnuna iniyorum. Deniz cam gibi. Ağaçların, evlerin ve hatıraların arasında kıvrılan sokaklar elbette denize iner Heybeli'de. Dalgaların hafif çırpınışıyla yosun kokusu karışıyor havaya. Bir iskeleye doğru uzanıyorum. Ayaklarımı sarkıtıyorum denize doğru. Birkaç balık suyun yüzeyinde zıplıyor. Uzaktan bir sandal geçiyor. İçinde yaşlı bir adam. Sanki zamanın kendisi o sandalda. Zaman geçiyor. Güneş artık gökyüzünün ortasında. Ama sıcak değil. Rüzgar serin. Kimi yerde kurumuş yapraklar uçuşuyor. Bir sokakta çan sesi duyuyorum. Eski bir kiliseden geliyor. Yakınına gidiyorum. Kapısı kapalı ama bahçesi açık. İçeri girip biraz oturuyorum. Küçük bir kedi dolanıyor etrafımda. Sanki hoş geldin der gibi. Ve gün akşama dönmeye başlıyor. Rüzgar biraz daha serin. Gökyüzü yavaşça renk değiştiriyor. Lacivertin içinden çıkan turuncu, ardından mor. Adanın üstüne örtü serilir gibi. Saat ilerliyor. İskelenin yolunu tutuyorum. Bu sefer biraz daha yavaş yürüyorum. Sanki her adım bir veda. Vapur henüz gelmemiş ama bekleyen birkaç kişi var. Adaya veda saatinin de bir tarifesi vardır. Birine yetişemezsen bir sonraki ayrılığı beklersin. Vapur hazırdır anılara veda için. İskelede duranlar sessiz. Kimi kitabına gömülmüş, kimi sadece ufka bakıyor. Denize bakıyorum, hayal gibi. Arkamı dönüp adaya bir daha bakıyorum. Ağaçlar, evler, sessizlik. Hepsi arkada kalacak birazdan.
İçimden geçiyor. Buradan ayrılmak hep hüzünlü. Tıpkı şu dizeler gibi. Vapur kalkar iskeleden, bir gözüm adada kalır. Dönüp bakarım son kez, giden ben miyim yoksa kalan mı? Gemi yanaşıyor. Tahta iskeleden ayrılırken tahta kalbim de biraz sarsılıyor. Motor sesi yükseliyor. Martılar yine bizimle. Su köpürüyor, martılar peşimize düşüyor. Rüzgar yüzümü okşuyor. Heybeli yavaş yavaş, sessizce küçülüyor gözümün önünden. Ama içimde bir yere yerleşiyor. Bir huzur gibi, bir iç çekiş gibi, bir anı gibi. Ve ben rüzgarda usulca fısıldıyorum. Yine geleceğim. Bekler sokakları Heybeliada'nın. Dinlediğiniz için teşekkürler.